Birinci gün, yeni başlangıçlar için güçlü bir niyet. Bir gün ya da ilk gün, karar senin. Bugün geçmişte kim olduğunu değil, yarın kim olacağını belirlemeye başladığın gün. Her insan hayatında bir dönüm noktasına ihtiyaç duyar. Bu nokta genellikle büyük bir kayıptan, derin bir hayal kırıklığından ya da artık böyle gitmez dediğin anlardan doğar. Belki sen de bugün öylesine bir gündesin. Ve bu iyi bir şey. Çünkü gerçek değişim rahat alanın dışında başlar. Bugünden itibaren kendine bir söz ver. Ben kimsenin beni motive etmesine ihtiyaç duymayacağım. Ben kendimin ilham kaynağı olacağım. Bunu söylemek kolay ama yaşamak disiplin ister. Bu yüzden başlangıç için sadece 3 şey yapmanı istiyorum. Bir, niyetini yaz. Neden değişmek istiyorsun? Hangi hayatı hayal ediyorsun? Bu niyetini bir cümleyle kağıda dök ve telefonunun arka planına koy. 2, küçük bir adım at. Bugün 10 dakika boyunca sadece hedefin hakkında düşün. Yaz, çiz, tasarla. Ama eyleme geç. 3, kendine söz ver, başladın mı asla yarım bırakma. Çünkü bıraktığın her şey içindeki güveni biraz daha eksiltir. Unutma, disiplin dışarıdan değil, içeriden gelir. Sen bugün karar verdin. Yarın ise ilk adımını kutlayacaksın. Abone ol, bildirimleri aç, bir sonraki adımı kaçırma. Yarın görüşmek üzere.